Bağlamada yöre tavrı ise temelde sağ elin özgün tezene vuruşu, sol elin süsleme hareketleriyle oluşur. Tavır anlatılırken her yörenin özelliklerini en iyi yansıtan eserler seçilir. Zeybek tavrı için Harmandalı, Konya tavrı için Divan Ayağı, Ankara tavrı için Hüdayda gibi. Farklı tavırlar aynı melodiye uygulandığında tavırların güzelliği daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Örnekleyelim. Cendere Bursa ile, Karaman ile, Ankara ile, Karadeniz tavrı ile, Zeybek tavrı ile, Konya tavrı ile, Silifke tavrı ile, Ankara tavrı ile.